Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat, yeni ülke için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim teşebbüslerim onların özlemini çektikleri şeyleri tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz, hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur.
Çalışmadan, öğrenmeden, yorulmadan rahat yaşamanın yollarını alışkanlık haline getirmiş milletler, evvela haysiyetlerini, sonra hürriyetlerini ve daha sonra da istikballerini kaybetmeye mahkumdurlar.
Dünyada her şey için, medeniyet için, hayat için, başarı için en önemli mürşit bilimdir.
Hiçbir zafer amaç değildir. Zafer ancak kendisinden daha büyük bir amacı elde etmek için belli başlı bir vasıtadır.
Düşünmeyen beyinler düşüncesizlere esir olmaktan ileriye gidemezler.
Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim.
Çalışmak demek, boşuna yorulmak, terlemek değildir. Zamanın gereklerine göre bilim ve teknik ve her türlü uygur buluşlardan azami derecede istifade etmek zorunludur.
İnsan çalıştığı işi, eli altındaki ve kafasındaki eserini yükselmekte ve büyümekte gördüğünde ne büyük zevk duyar. Bu zevk bütün zahmetleri, saban arkasında dökülen terleri, sanatkârın ve mütefekkirin bazen pek acılı olan yorgunluklarını unutturur.
Ben bir işe nasıl muvaffak olacağımı düşünmem. O işe neler mani olur diye düşünürüm. Engelleri kaldırdım mı iş kendi kendine yürür.
İnsan, hareket ve faaliyetin yani dinamizmin göstergesidir.
Tüketici yaşamak iyi değildir, üretici olalım.
Türkiye Cumhuriyeti'nin özellikle bugünkü gençliğine ve yetişmekte olan çocuklarına hitap ediyorum. Batı senden, Türk'ten çok geriydi. Manada, fikirde ve tarihte bu böyleydi. Eğer bugün Batı teknik olarak üstünlük gösteriyorsa, ey Türk çocuğu, o senin kabahatin değil. Bu senden öncekilerin affedilmez ihmalinin bir sonucudur. Şunu da söyleyeyim ki çok zekisin. Bu belli. Fakat zekanı unut. Daima çalışkan ol.